Merhaba arkadaşlar. Bugün depremzedelere malzeme almaya geldik. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz üzere deprem bölgesinden gelen kardeşlerimize alışveriş yaptık. Birkaç alışveriş yaptık kendi çapımızda arkadaşlar. Bunlar eniştemin cemaati olan yurda yerleştirilecekler. Artık kaçar kişiler bunların bilgisini bilmiyorum arkadaşlar. Biz elimizden geleni yaptık. Elimizden bunlar geliyordu. Bunlar yaptık arkadaşlar. Siz de elinizi taşın altına koyabilir. Elinizi taşın altına koyabilirsiniz. Siz de buralara göç eden arkadaşlarımıza yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Biz de elimizden geleni yaptık. Alışveriş yaptık. Onlara eşya, yiyecek bir şeyler aldık. Temizlik malzemesi gibi. Siz şeyler aldık. Bir evimizden eksik yediklerini yaptık. Yurda götüreceğiz yarın inşallah teslim edeceğiz. Biz de yardımımızı böyle yaptık.